Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla <laughs> karşınızdayım. Özellikle uzun bir aradan sonra Last Day videosu. Evet, 2 yıl oldu. 2 yıl olmuş, baktım kayıt şeylerine. 2 yıldır oyuna girmiyordum. Geçen hafta yükledim oyunu. Dedim bir bakayım. Biraz kurcaladım oyunu. Bir şeyler gelmiş 2 yılda. Yani Kefir helal olsun, bir şeyler getirmiş. Yani bir hafta boyunca her gün oynamadım ama birkaç, yani böyle bir 2-3 gün oynamışımdır ve her oynadığımda da birkaç saat vakit geçirdim. Dedim birkaç saat vakit geçirtiyorsa ya özledim ya da güzel bir şeyler gelmiş oyuna, bilmiyorum. Evet, uzun bir aradan sonra dediğim gibi tekrardan yeni bir Last Day videosu. Bu videoda ne yapacağız? Biraz karma bir video olacak. Böyle hem konuşup muhabbet ettiğimiz bir video olacak aslında. Bir yandan bir sandık açılımı yapacağız ve sezonda bir etkinlik midir nedir? Tam etkinlikler kısmında böyle bir şey var. Artık böyle oluyor herhalde. Önceden böyle bir görev mekanına falan gidiyordum, bir şeyler yapıyordum. 2 sene önce. <laughs> Evet, burada bir balıkçılık turnuvası diye bir halt varmış. Neyse artık. Bunu kurcalayacağız. Bir de kutu açılımı yapacağız. Bir yandan da muhabbet edeceğiz. İsterseniz ilk bir kutu açılımı yapalım. Bu da şeyden geldi. Bakın neredeydi? Şuradan mı göstereceğiz? Aynen. Arena diye bir şey var. Burada böyle bir şeyler gelmiş. Şöyle özel kuvvet paketi ve ender plan dosyası vardı. Videoda açayım dedim. Evet. Uspola'dan <laughs> bildirim geldi. Şöyle aç dediğim zaman buradan böyle açıyor muyuz? Bir tane pantolon ve bu kadar. Hop, bir tane ayakkabı. Ya bir tane şurada keleş falan ver bari ya. Keleş neymiş? Öyle. Keleş güzel. Şu tabanca da fena değilmiş. Üçüncü kutumuzu açıyoruz. Göğüslük çıktı. Evet. Bir tane zırh dizmiş olduk. Şapkası olmayan bir zırh. Asıl önemli olan şey bu. Çünkü bunun içinden şuradan gösterebiliyor muyum? Bayağı bir şey veriyor ve pahalı bir şey de bu normalde. Burada. Heh. 6 tane rastgele, 2 tane ender ve bir tane aşırı ender plan verecek. Ve 2 tane var bizde. Normalde bir tanesi 130 liraymış. Hey maşallah. Yani bizde 260 liralık falan bir eşya var şu an. <laughs> Şöyle bir aç desek hop. Ha, buradan açıyormuşuz zaten. Daha demin buradaydık, hop. Aç dedik. Ne vereceksin? Susturucu verdi. Ben de zaten vardı. Kan dökücü falan, ergonomik tutma bir şeyler. Kan dökücü olmayabilir. Ona bakabiliriz isterseniz. Hadi güzel bir mod. Yazıklar olsun yani. Ne yapayım abi ben bu altı patlar şeyini ne yapayım? Bu ne? D balyoz. Bunlar hepsi var bende. Neyse.
Şu şeye bir bakalım mı? Merak ettim. Hadi ver bunu da ver. Altı patlar. Bir yerlerimize şey yaparız artık. Neyse. <laughs> Diğerlerine var herhalde, diğerleri bilmiyorum. Videodan sonra bakarım. Şunları bir açalım. Yani bu varmış bir de bende. Neyse şuraya koyalım. İki tane de böyle pembe şey varmış bak. Şu an biraz video şey oldu ama bu kısmı. <laughs> Biz ne açmıştık? Altı patlar. Kullanmadığım bir şey. Bunu mu açtık biz? Ne açtık? Ne açtık biz ya? Bunu mu açtık? Bu değil miydi bizim açtığımız şey? Anlamadım neyse. <laughs> He, bunu buradan bakıyoruz. Ben nereden baktım dedim? Buradan baktım. Allah Allah. Bu mu çıktı bana acaba? Gereksiz bir şey çıkmış işte, her neyse, o kadar ben silah harcadım boşa gitti gibi bir şey oldu. Şöyle motorumuza gidelim. Oyuna bayağı bir şey gelmiş. Yeni mekanlar gelmiş falan. Videosu gelecek mi bu oyunun? Veya video gelecek mi? Ve neden video gelmedi? Bunları konuşabiliriz beraber. Video gelmemesinin sebebi benim müsait olmamam. Üniversite olsun. Yani okul zamanında zaten çekmem çok zor video. Yazın çekebilirdim. Yazın da iş güçten pek vakit olmuyor zaten. Benim için bir hobi zaten YouTube. Öyle yaptığım bir hobiydi. Öyle de devam ediyor yani, bir para kazanma durumum yok. Öyle bir niyetim de yok. Burada sizin geri etkileşiminiz, yorum yazmanız, tepki göstermeniz benim hoşuma gittiği için yaptığım bir şeydi. YouTube'a video çekmek. Yani. Bakalım etkinlik yerine geldik. Video gelecek mi bundan sonra hiçbir fikrim yok. Belki canlı yayın falan açabiliriz. Onu ayarlayabilirsem. Bu ne? Selamünaleyküm dayı. Burada bir şeyler var. Burada balık mı tutacağız? Burada paket satıyor. Burada bir köpeğimiz var.
Bir video fikri daha var aklımda. Şöyle bir aklıma gelmişken söyleyeyim. Bravo sığınağı şeyi varmış böyle etkinliği. Keleşin hasarı artıyormuş. Zombilerin canı yere düşüyormuş. Radyoaktif kirlenme yarıya iniyormuş. Ve buradan bayağı da puan falan veriyor. Yani diyor ki git diyor bir Bunker Bravo'yu komple bir temizle gel diyor. Resmen oyun bize. Burada böyle mekanlar var. Bunun şeyi neymiş? Görevi ne bunun? Nerede? Ne, balıkçılık turnuvası. İşte balık tut diyor kısacası. Balık tutalım. Evet, balık tutarken balığı nasıl tuttuğumuzu bile hatırlamıyorum. O kadar unutmuşum. Sanırım şu an hatırladım ama. Ve Stardew Valley diye bir oyun var. Buradakinin çok benzeri. Aynı saatte, aynı mantıkla. Oradan dızlamışlar resmen. Oo. Hop şöyle bir şey tuttuk. Ne bu? Turna balığı. Oh vallahi kocaman balık tuttuk. Ne oldu şimdi? Tutmuş olduk. Bize bir şey verdi mi? Bakayım, balıkçılık turnuvası. İşte burada bir şeyler tut diyor. Devam edeceğiz o zaman. Neyse tutalım bakalım. Başka ne hakkında konuşabiliriz? İşte Bunker Bravo videosu çekebilirim. Canlı yayın gibi bir şey. Aa bak bu altın. Altın balık. Daha mı iyi acaba? Daha iyi o zaman. Levrek tuttuk. Bu daha kolay tuttuk ama. Onun dışında bir uzun zamandır benim açmayı düşündüğüm bir kanal var. Daha önce bahsettim hatırlamıyorum. Böyle kamera karşısında bir kanal. Oyun videosu olmayan. Onu faaliyete geçirebilirim üniversitede. İçeriği ne diye soracak olursanız tam kafamda çok fazla şey var. Hangisini yönelirim bilmiyorum. Açar mıyım onu da bilmiyorum. Vakit bulur muyum? Şimdi okul derslerinden hem üniversite ortamından falan müsait bir zaman bulunur aslında. İsteyen bulur abi. Yani o tarz bir kafamda bir şey var yaparsam. Yeni rekor kırmışız vay. Biraz da şurada tutalım. Burası sıktı. Şu dayıyla beraber. Selamünaleyküm dayı, rastgele. Rastgele dayım.
Bayağı da uzağa atıyor ha. Oha. Bir şey bu ne? Kutu. Vallahi Stardev'den çalmışlar. Stardev'de de böyle bir kutu mantığı var. Stardew Valley videosu ister misiniz ya? Böyle bende güzel oyunlar da var aslında. Oha, kesik parmak geldi, güzel. Bu ne demek? Bir tane silahımız oldu gibi bir şey. Sanırım bu silah veriyordu. Kesik parmak. Yine bir altın balık. Yani burada balık tutuyorsun. Bu kadar. Başka bir olayı yok. Yani keşke şunun <laughs> videosunu çekseydim. Nerede o? Arena. Arenada aksiyon vardı. 3 tane boss vardı. Böyle her birini 5 defa öldürüyorduk. Gittikçe güçleniyordu. Rastgele dayım, rastgele. Aha, bu balık tutması zor galiba. Şu aşağıdaki kutuyu da istiyorum ama. Dur bakayım. Balığı kaçırmak da istemiyorum. Balık diyor ki beni yakalama. Kutuyu aldım ya. Gerçi balık şu an sakin. Bir ilk başta gaza geldi. De sakin ol. Tutacağız seni aslanım. Sanki kutuyla alakalı bir görev de vardı. Aha, bu farklı balık. Alabalık. Ne oldu lan? Bundan tutmamışız bak daha önce. Alkol mü verdin? Yazıklar olsun. Nereden bakıyoruz buna? Dur. Sezon şuradan. Ay yanlış. Allah vallahi iyice kafam karıştı. Balıkçılık turnuvası. Bak 3 tane sandık çıkartırsak 1500 puan verecekmiş. Güzel. Evet. Balık tutmaya devam ki. Gerçek hayatta da tutmayı severdim. Gerçi bayağıdır balık tutmaya gitmiyorum ama. Aa, balık şey yaparken şeye hareket ediyor mantar bak. O detayı şu an gördüm. Alabalık. Yine alabalık. Güzel. Burası iyi iyi alabalık. Aa, her birini sonsuza dek kullanamıyormuşuz burayı. Peki. Burayı kullanabiliyor muyum? Hayır. Balık yemi diyor. Tüh. <laughs> O zaman maceramız buraya kadarmış. Eğer istersen diyor, devam etmek istiyorsan diyor. Neredeydi o? Bir yerde balık yemi satıyordu ha. Bak bu dayım gel diyor, ben sana diyor 40 liraya diyor. Bunları vereyim diyor.
Biz de şöyle yapıyoruz ayıya. Kalk git diyoruz. Evet. Şöyle söyleyecek bir şey var mı diye düşünüyorum aklımda. Olursa artık <laughs> diğer videoya kalsın diyeyim. Video devamı gelir gelmez bilmiyorum. Belki tekrar gelebilir. Şu Bunker Brawl videosunu çekebilirim istiyorsanız. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Belki kafama bir anda eser canlı yayın açabilirim. Veya bir oyunun videosunu çekebilirim. Kafamda bir iki oyun var aslında. Çeksem mi diye düşündüm ama çekmeye de üşendim. Normalde çok fazla oyun oynayan bir insan değilim aslında. Öyle günde 1-2 saat takılırsam. Telefondaki oyunlar işte bu yandan biraz daha iyi oluyor. Eline alıyorsun telefonu. Hemen oyna, istediğin zaman çık. Bilgisayarı açacaksın da şey yapacaksın da çok üşeniyorum. <laughs> Neyse. Dediğim gibi videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hem özlemişsinizdir beni de. Bayağıdır video falan gelmiyordu. Böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.